Ben burada bir tane oyun deneyeceğim. Yanına kolay yerlerde olursam beni suçlamayın. Ay ne oluyor kız? bir, iki, üç. Evet. Aha uçtu. Zap bidi zıp bidi. Hı hı. Hmm. Anam. Bunu ilk oynadığımda şu deneme kısmını yüz beşe kadar getirmiştim. <laughs> Neyse. Artık bu bilgiyle de ne yapacaksanız yapın. <gasps> Ya. O kadar da geçmiştik. Aa, dört. Amanın. Ay pardon arkadaşlar. Hadi arkadaşlar için bunu yapabiliriz. Ben bunu çok iyi ilerletmiştim. Bu arada eğer rekorunuzu kırarsanız size bir tane bilgi gibi bir şey geliyor. <clears throat> Evet. Şimdi bu zıkkımlanma işinden. Şimdi sakın yere inmiyoruz. Burada iniyoruz. Burada inmiyoruz. Şöyle. Hop. Şimdi bununla da şimdi ne yapıyorsunuz yapın. Aha öldüm. Bunu yirmi deneme, yani yirmi kere bunu yapacağım. Her türlü öleceğim için e, yirmi kereden sonra bay bay. Amanın. Bu arada eğer oyunu beğendiyseniz oyunun adını da göz görersiniz. Paralı bir oyun. İsteyen alabilir. Yorumlara yazarım adını oyunun. Da görmüşsünüz. İsteyen başa serip oyuna girdiğim zaman. Dur göremezsiniz değil mi ya? Doğru, ben öyle bir şey yapmamışım. Neyse yorumlara yazarım adını oyunun. Pardon.